Öncelikle arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar detaylı Çin gülü sayesinde biraz <laughs> bekleyip ondan sonra arkadaşlar oyun sonunda giriş yapabildik. Ee, ilk olarak oyunun önerdiği şeyden dönmeye başlayacağım. Maviden başlayıp arkadaşlar şuradaki iki ayağını dönüp ondan sonra öbür tarafa gidiyormuşuz. Sözde jungle en hızlı böyle dönüyormuşuz. Denemek lazım. Pek jungle oynayan birisi değilim. Bakalım nasıl olacak. Pek dedim. Yani az oynadım bu oyunda ya. iki üç defa jungle oynadım zaten. Kaç maçım var benim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Ying'in yetenekleri kitinden bahsedelim. Bu arada arkadaş niye şimdi mavi almaya çalıştı? Detaylı Çin gülü. Aha. Kankam ne yapıyorsun sen şu an? Ya sabır ya. Beyler bu beni böyle takip mi edecek? Oo, yapay zeka galiba bu. Vallahi yapay zeka. Evet arkadaşlar, oyunun botu beni takip ediyor adlı videoma hoş geldiniz. Yani yorum yapmak istemedim. Ya bu arkadaşa diyeceğim bir şey yok. Böyle oyuncu var mı bilmiyorum. Ve böylelikten sonra gitmesi de biraz şaşırttı beni. <laughs> Evet, jungle'da devam edelim. Ying'in pasifine geçersek arkadaşlar üç tane p- şeyi var. Ee, şurada bar var gördüğünüz gibi manın altında. Her yetenek attığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi barlar doluyor ve saldırı biçimimiz değişiyor. Birinci barda arkadaşlar dolduğu zaman saldırı yaparsak Ying sopasını sağa sola sallıyor. Ya sağa sola aslında sallamıyor. Şöyle göstereyim size. Şunu bir doldurarak vuralım. Bak şöyle tak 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 hareket yapıyor. İkinci şeyin ise arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam stun mıtanlı bir şey atıyordu. Şuradan hemen şeyimize yardım gidelim arkadaşlar. Adam ölmesin. Cidden jungle kaçtı mı? Adam adam kaçtı, çarpma bir şey atmadım diye kaçtı ya. Aşırı kötü girdik bu arada. Adam şakasız kaçtı ya. Bizim adam kill alır dedim de yani arkadaşlar takım arkadaşınızı kill bırakmayın. Aşırı free kaçtı bu arada. Saldığım gibi bir şey oldu adamı. Ee, maymun gelecek birazdan benim buraya. Gelmeden onu jungle'ını alırsak güzel olur. Gelmedi, güzel. Ee, karşı A D carry biraz sıkıntı arkadaşlar. Adam fazla ölmezse çok iyi olur açıkçası. Ee, Wukong da burada. beş level olmuş. Ne ara acaba?
Kestik, güzel. Ying bu arada bayağı bir güçlü bir şampiyon. Ulti vesaire mekanikten bahsedeceğim. Bizim bir adama yine bir gank atalım arkadaşlar. Bir havaya savurduk. Birinci yeteneğimize vurduk. Yeteneğimizi bekletiyoruz. Adamın kaçmasına göre yetenekle atıldık arkadaşlar. Ve havaya savurarak kestik adamı. Karşı support gelmiş. Karşı support'u ben yavaşlatacağım çarpım ile. Yine ikinci yeteneğimizi bekletiyoruz. Atladım. Bastım Q'mu, öldürdük arkadaşlar ama çıkış yapamayacağız ne yazık ki. Yapamadık. Kötü oldu ya. Şimdi Ying'in pasifinden size bahsettim. İkinci yeteneği arkadaşlar galiba pasifin ikinci yeteneği havaya savuruyordu. Bakalım tahribat. E, galiba öyle bir şey yapıyor ya da can çalıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü işte dolu barda arkadaşlar. Ying bildiğimiz rakibi belli bir can yüzdeyi aşağı indiği zaman otomatik infaz gibi bir eylem gerçekleştiriyor. Ve şu niye kitap mekaniğini bana hep gösteriyor anlamadım. Birinci yeteneğimiz arkadaşlar havaya savuruyor belli bir çizgi barında. Gördüğünüz gibi havaya savurup vuruyorsunuz. Artı olarak işte pasif kombanızı ar- ardından yapabilirsiniz. Hareket ise arkadaşlar böyle bir atılmanız var. Bakın bu bar olduktan sonra atılırsanız galiba yakma hasarı da vuruyordunuz. Galiba, tam emin değilim. Bir de bir ziyarete gitmem lazım abi. Jungle'ıma döneceğim. Para konusunda geride kalmayalım. Ee, takım arkadaşlarım bana yardım etmesini pek anlayamadım. Yani ilginç geldi. Çünkü ilk defa jungle oynarken böyle bir şey yaşıyorum. Normalde adamlar yüzüme bile bakmaz. Ee, karşı Angela'ya gideceğim ben bir. Adam çok saçma şekilde kasılmaya başladı. Ve cidden de oyunu bilen bir arkadaş. Ee, kendi yeteneğimin gelmesini bekleyeceğim derken beni de kesti arkadaşlar. O bayağı bir büyük bir sıkıntı olacak. Adam çünkü sekiz sıfır olmuş. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar tekrar bir de ziyaret gideceğim de yani takım arkadaşlarım sağ olsun. Rakip bize güzel bir diff attı yani. Şurada Angela'ya doğru kayacağım. Kaçamayacak bu arada. Onu kestik. Hem de artı olarak benim pasifim de geldi. Hem de ultimizi tekrardan çakıp arkadaşı kestik. Şu an gördüğünüz gibi üç bar var. üç bar da böyle atarak arkadaşlar karşı rakibe öldük bu arada. Evet, minyon kestiğimiz çok güzel. Jungle'ımıza dönelim arkadaşlar. Şu an biraz takım sağ olsun moralim biraz düşük. Ne yazık ki. Ama oyun çevirme olasılığımız var dediğim gibi Ying gayet güzel güçlü bir şampiyon ciddi anlamda. Ya rakip şey biraz Angel'i hatalar yaparsa arkadaşlar güzel bir comeback atabiliriz açıkçası. Da ölmedi, kötü oldu bu arada. Karşı şey de geldi, sıkıntı A D, A D carry geldi. Engine'i de kendi fazla şey yapıyor da oğlum adam dua ederek mi ayak basıyor toprağa? Öldük de bakalım.
Karşı destek galiba bot. Jungle da bot. Rakipte galiba iki tane gerçek oyuncu var. <laughs> Bizde de bizim arkadaşlar alınmazsa tek ben gerçek oyuncuyum. Yok. Çisem Göksevim de galiba şey arkadaşlar. Gerçek oyuncu. O oyunda nasıl oyuncu bulamıyor ben onu anlamıyorum ya. Geçen maç cidden çok iyiydi de. Yani hatalardan dolayı maç biraz çöp oldu ya. Hatalar dediğim arkadaşlar kulaklığı şu an vallahi elimde tutuyorum. O tutma yani tutamadım bildiğimiz. Kulaklık ikide bir çıktı. Tekrar sesim gitti, sesim geldi. Diye ben videoyu adama akıllı şey yapıyorum. Ondan sonra şey yapalım da. <clears throat> Öyle de pek bilmiyorum. İçime heves etmedi. Sonra maçı zaten iptal ettim. Normal düz oynamaya başladım. Ya adamlar benim ormana dönmeye başladı. Benim takım bana yardım etmiyor. Adamlar yani şeyde giremiyorum. Objektifleri her şeyi alıyorlar. Kötü durumdayız. Bayağı kötü durumdayız. Yoksa iki tane kasmış arkadaş galiba pre. Birbirlerinin dibine ayrılmıyorlar. Normalde böyle ayrılmamaları lazım da işte. Bunlar biraz fazla ayrılmıyor gibiler. Baksanıza adama gireceğim. Adamın Allah dibinde ya. Öldük pardon. Ultisini basacaklar. Allah beni kovalıyorlar. Tiplere bak. Kaçarım ben bu arada buradan. Tiplere bak, Allah beni kovalıyorlar ya, sabır. Adamlar oyun başından beri kovaladı ya. Orayı yerler ya öldürecekler he beni. Şişem hadi sen de bir şeyler yap. Şişem. <laughs> Takımımız mükemmel. Tamam öldü zaten şey. Yetenek falan basmayacağım, ulti falan. İncil'i kestik arkadaşlar. İncil'i miydi ya, ben İncil'i diyorum da. Ee, bence aynen girmemişler. Tiran ya da Derebey'di galiba bunun ismi, girebiliriz. Rakip jungle pek bakmıyor gibi geldi bana. Tek rakipte bilen oyuncular pek bakıyor gibi. iki bin beş yüz çarpımız vuruyor arkadaşlar. Ya kanka bir şeye karar veriyorum ve gidiyor ya. Ben bu mekaniği pek anlamadım arkadaşlar yani. Ne zaman gidecek, ne zaman gelecek vesaire açıkçası. Şu Konk'u kestik de yani bayağı bir moralim bozuldu. Ne alaka yani orada Titan Derebey'in gitti. Yani süre müre vesaire haritada köşede onun gözükmesi lazım. Biraz saçma dediğim gibi. Saçma değil de bir de benim üstüme sanki rakip varmış gibi gösteriyor. Ve kankalarım Allah sabır versin size ya.
Bana değil size versin. Bu arada aşırı güzel bir pozisyon geldi bizim için. Hemen kaldıracağım şeyi. Girdim tekrardan bu gir Kolombel'e. Derken ikide iki attık. Burada herhangi bir bizimkinin koridoru açması lazım. Bana birisinin yardım gelmesi lazım. Şuradan D R B ya da Titan'a dönmemek lazım. Kankalarım buna bana yardım lazım. Bakalım kim gelecek. Gelen yok gibi. Toplan işareti atalım. Allah gelen yok arkadaşlar. Kesiyoruz gibi ama. Derken birisi sağ olsun geldi. Detaylı için güldü diye arkadaş. Bot dediğim arkadaş geldi arkadaşlar yardıma. Hemen hızlı bir base atalım. Gölgeyi sonradan bırakacağım. Ee, bir takım fight kazanalım ya da arkadaşlar. Ama gölge de geç geliyordu lan. <laughs> Şimdi hatırladım. Atabiliriz aslında. Bir şuraya gidelim yani adamlar ejderlerle uğraşsın. Ben de o sıra e, öbür şeyi dönebilirim anlamında düşünmüştüm açıkçası. Şuradan hemen bu arkadaşı keselim. İkisini kestik arkadaşlar. Artı olarak bizim Encili'yi de kestik. Sesim gitti ufacık, kusura bakmayın. <laughs> Dediğim iyi ses programı oldu ya. Sorunu oldu. Bu arkadaşa kesersek gayet iyi güzel olacak. Yani kendisi tank olduğu için bildiğimiz hasar mı almıyor benden. Ee, bitirme olasılığım yok. Bizim Çingülü gelirse ejder girebiliriz açıkçası. Ama karşıda rakipte kasmış adamlar da gelecek. Ve adamlar artık benim de gücümün farkında oldukları için arkadaşlar bana fokus olacaklar. Bakalım cidden ne olacak. Şuraya gidip base atmayı deneyeceğim. Umarım saldırı yemeyiz. üç tane ejder midden giriyorlar ama ejderleri durdurmaya geldiler. Umarım buraya bakmaz. Evet dediğim gibi bakmadı. Lan sesim niye gitti ya? Moralim bozuldu. Ying'in galiba ultisini bahsediyor arkadaşlar. İleri geri atıyoruz. Çok güzel hasar vuruyoruz. Ondan sonra belli bir önümüzdeki alana vurduğumuz alan hasarı gibi bir hasar var. Ön alan ama tamamen alan değil arkadaşlar. Bu arada mavimizle kırmızımızı almamız lazım. Zaten biraz biz kastık. Hem de geri düşersek kötü olabilir. Kasma anlamında değil. Orada Ying Yang'ın gücünü gördünüz arkadaşlar. Yani güzel bir pozisyon yakalarsanız Ying'de ve bizim şu adam Angel'i keserse, tam ismini hatırlamıyorum kusura bakmasın. Neydi? Öldü ki. Çişem hadi kesersin sen onu. Çişem. <laughs> Çişem ya. Oo. Şurada support'e kaldılar. Angel'e bakılabiliriz. Orada iki tane şey adam yakaladılar. Hemen ya da bizimkiler yardım gidelim. Bizimkiler nasıl öldü ya oraya?
Güzel bir saldırı yaptık arkadaşlar. Kaçış yaptılar. Pasifimi aşırı iyi patlattım bu arada. Şu Kong'u burada yakaladı bizimkiler galiba. Kanka vurursanız çok sevinirim. Kong'a pek vurmadılar gibi hasar geldi. Derken arkadaşlar karşı Hoi e, bayağı bir saldırı hızı olan bir şampiyon ama bizimkiler kesti. Ama Angel'i oraya temizleyebilir derken temizliyor da. Ya pek anlamadım takımda yani oyuncu y- var ama arkadaşlarımız böyle çok hiperaktif, yani farklı oynuyorlar. Anlatabildim mi? İlginç. Kötü bir başlangıç yaptık açıkçası oyun başında. Sonlara doğru biraz toparlanmamız oldu gibi de maç zor yani dediğim gibi. Bir şeylere falan bakacağız. Objektiflere biraz fazla bakmamız lazım. Adamlar üç tane yaratık nasıl aldılar ben onu düşünüyorum ya. Ne ara aldılar kim aldı ya da <laughs> ne ara aldılar kim aldı. Yeni hayvanlar doğacak arkadaşlar. Bizim Şişem'in ölmemesi lazım. Şişem de öldü. Takımın bana önderlik etmesi lazım. Ya ben onlara önderlik edeceğim de. Ya benim için hasar yiyecek adam lazım kısacası. Ve bunlar yavaştan galiba şey girecekler gibi duruyor. Çıkmam lazım buradan. Galiba arkadaşlar e, Yoi ile Jukong ya da Yoi tek başına bile şuna girse derebeyine kesebilir. Ve girme olasılıkları var arkadaşların. Buradan yanlış kişiye ne yazık ki döndü karakterimiz. Böyle çıkışlı bir saldırı yaptık. Yo'yu girmemiş güzel. Bizimkiler girdi son anda geldiler yetiştiler bana. Bayağı iyi oldu. Kaldırmalı vurma hasarı benim bildiğim arkadaşlar bu üçüncü hasarı kestiğimiz zaman tekrar cooldown sıfırlanması diye bir kavramın olması lazım ama o olmuyor ne yazık ki. Ben galiba yanlış biliyorum ya da. Kaldırdım ben arkadaşlar. Vurun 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 vurun. Kestik onu. Derebeyi yok mu? Derebeyi olması lazım ya. Aa yokmuş. Jukok derebeyini mi kesmiş? Oo kankam bunlar nasıl kesiyor lan? <laughs> Bunlar nasıl kesiyor lan? Cidden biraz şokum açıkçası. Takımın yanına gitmem lazım. Orada ölürlerse baya kötü olacak çünkü. Ölmüşler de. Şuraya bir güzel ultimizi attık. Derken Angeli'yi de kestik. Bayağı iyi girdim bu arada oraya şakasız. Ee, bir Ramazan'ı da keselim. Ramazan adamın ismi o yüzden öyle dedim. <laughs> Ramazan'ı da keselim. Ramazan'ı da kestik arkadaşlar. Bizimkinin şuraya gitmesi lazım. Umarım Şişem oraya gider ona saldırır arkadaşlar. Ee, benim üç bin çarpım var. Çarp otuz saniyede geliyormuş. Atalım hemen. Hızlı dönmek için rakibin ormanını öyle yapayım dedim arkadaşlar. Yani maç dediğim gibi Bakalım nerelere doğru gidecek. Ee, benim hemen base atmama da gerek yok açıkçası. Şuradan maviyi alacağım Ejder'de. Umarım biz adamlar gelir ve etrafı tutarlarsa o oyunu Ejder'i alıp bitirme şansımız olabilir. Yani Ejder alırsak arkadaşlar takımsal anlamda ya iyi bir pozisyon açıkçası alabiliriz diye düşünüyorum. Burada bir pusu yapmayı planlayacağım. Tek başıma yani fazla stun yersem hiçbir şey yapamayacağım gibi duruyor ama bakalım. Takımımın da bana buraya önderlik etmesi lazım dediğim gibi. Destek gelmeleri lazım. Yardım lazım. Şişem oraya tutuyor derken adamlar girmeye başladı. Şu Konk'a gireceğim arkadaşlar. Ju'yu keselim burada. Yakalamışken hazır şu Konk'u yakaladık, kesek dedim. Kendime doğru çekmeye çalışacağım derken kötü bir hasar yedik. Çarpımı attım ve arkadaşlar ejderi kestik. Ee, bizimkilere buff'ı verdim. Yani çarpı atmaya odaklandım aslında, orada kesmeli bir şeyler yapabilir miydik? Pek bilmiyorum ama umarım benim takım arkadaşlarım e, otuz beş saniye boyunca oyun tutabilirler derken niye şey yapmıyorlar, ortaya doğru gitmiyorlar? Galiba arkadaşlar oyunu kaybettik. Evet. Ne yazık ki bizim adamlar bot gibi gözüktükleri için kaybetmiş olabiliriz arkadaşlar. Çünkü rakip direkt oyunu bitirecek gibi gözüküyor. He bakalım yetiştiler gibiler. Ganzi Asik belki bir şey vurursa <laughs> oyun bitmeyebilir. Ne bileyim yani bitmeyen oyun yapmışlar açıkçası. Bizim Çingülü de başka bir yerde support kesti galiba. Bizim orada ölmemiz lazımdı. Aslında ejderi verseydik çok kötü olacaktı. Belki vermemiz daha karlı olabilirdi. Ejder buff'ı Allah bizde mi? Evet, bizdeymiş arkadaşlar. Ama ne yazık ki bitiyor. Bitmeden benim bir şuralara girip adam kesmem lazım. Şu Kong galiba buralarda dolaşmıyor. Evet, Kong dolaşmıyormuş. Kötü oldu ya. Yani bağ almama rağmen bizim takımdaki adamlar bir şey yapamadı ne yazık ki. Yani bizim dediğimiz gibi artı bir şeyler yapmam lazım benim. Ya aslında şuraya bağ gelseler ben cidden şey ka- yani kaçırmam. Onları şey yaparım da gelen hasar vuran arkadaş pek yok gibi. Gel kankam girin şuna. Bir sessizce alalım bunu ya. üç bin vuruyor çarp. Alabiliriz açıkçası. Galiba arkadaşlar oyunu sattığımız kısma geldik ya. Şu Kong'la galiba şey öldü. Ya Hoi öldü de takımda ne yaz ne yazık ki yani heves vermiyor.
Alacaklarına güvenmiyorum çünkü adamların yaptığı şeyi görüyorsunuz. Detaylı çünkü burada burayı yarmaya çalışıyor. Bizim şişem de burada şey yapıyor. Detaylı çünkü aslında hızlı giriş yapsa diyeceğim yıkabilir aslında ya. Saldırı hızı fazla. Vurursa yıkar. Yıktı arkadaşlar. Yani bot <laughs> dediğimiz arkadaş yıktı lan, bu nasıl maç ya? Ben bunu nasıl yükleyeceğim oğlum? Hiçbir şey anlamadım ya. Şaka gibi maç. Vallahi zevk hiçbir kavram almadım yani bu maçta. Evet arkadaşlar, Arna For diyecektim bak. Hok, yani Honor of Kings adlı oyun böyle bir güzel bir oyun arkadaşlar. Çeşit çeşitli farklı farklı şeyler yaşayabilirsiniz. Ee, <laughs> kadememiz bu arada gümüş iki de gördüğünüz gibi. Gümüş bir oldum arkadaşlar, hayırlı olsun. Baran'ı da sattık arkadaşlar. Baran'la biraz oynamıştım. Evet arkadaşlar, Ying böyle güçlü güzel bir şampiyon. Gücünü zaten ara sıra gördünüz zaten. Yani hasarını gücünü gördünüz. Hem de takımı arkadaşlarınız sizde adapte olup sizle beraber oynarsa yani Ying'i direkt taşıma şampiyon diyeceğimiz kadar güçlü bir şampiyon. Evet arkadaşlar, evet tekrardan evet dedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.